Zümrüdüanka yirmi dördüncü Bölüm Özeti. Dizi Özetleri kanalımıza hoş geldiniz. Dizi özetine geçmeden önce sizden ricamız bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Doğal yoldan ebeveyn olamayacaklarını öğrenen Zümrüt ve Serhat için tek çare, taşıyıcı annedir. Ancak Azimet'in bunun için Deniz'i önermesi, böyle hassas bir konuda bile Zümrüt'ü saf dışı etmeye çalışması ikisini de çileden çıkarır. Serhat'ın önceliği Zümrüt'tür ve artık eşi ne isterse o olacaktır. Latif'in cebinden para dolu zarfı alarak kayıplara karışan Meliha, başta babası olmak üzere herkesi büyük bir hüsrana uğratır. Verdiği ani ve çocukça karar, onu geri dönülmez bir yola sokar. Gururu için yaşayan Rüstem ise kızının çaldığı parayı ne pahasına olursa olsun ödeyecektir. Behram'a yakalanmaktan kıl payı kurtulan Canan, içinde bulunduğu durumun önemini kavramaya ve Abbas'la girdiği bu sonu olmayan ilişkiyi sorgulamaya başlar. Bir an önce aile olmak isteyen Zümrüt Serhat çifti, Kıbrıs'a gitme kararı alırken Azimet son kozunu oynar. Ve roller bir kere daha değişir.